Hoş geldiniz. Bu dersimizde güzel bir günlük projesi oluşturacağız. Arayüzümüz şu şekilde olacak. Sol tarafta gün, ay ve yılı belirten birer spin box. Sağ tarafta ekle, getir ve çıkış düğmelerimiz yer alacak. Alt bölümde not girmemizi sağlayan, not girmemize imkan veren bir text alanı bulunacak. Bu notları aşağı doğru istediğimiz kadar girebiliriz. Sağ tarafta bir spin box yer alıyor. Spin box yardımıyla da girmiş olduğumuz notların bulunduğu sayfanın derinliğini gözlemleyebiliyoruz. Buradan örneğin on Ocak tarihini seçtim. Ekle düğmesine bastım. Bir bilgi mesajı geliyor. Kayıt başarıyla girildi şeklinde. Tamam dedim. Burada yazdığım notlar arka tarafta bulunan bir veri tabanına işlenmiş durumda. Bu tarihte girmiş olduğum notu getirmeye çalışırsam gördüğünüz gibi bu tarihte şu notu getirdiğim karşıma geldi. Bunu silelim. Tekrar not yazdınız ve aynı tarihe girmek isterseniz ekle düğmesine bastığınızda belirtilen tarihte zaten kayıt var şeklinde bir hata mesajı alıyorsunuz. Çıkış düğmesine bastığımızda da programdan çıktık. Bu işlemi gerçekleştirebilmek için arka planda çalışan bir veri tabanına ihtiyacımız var. Bu veri tabanını biz Python kodlarımızla kurulmasını ve içerisine tablo oluşturulmasını ve bu tabloların içerisine kayıtlar girilmesini sağlayacağız. Fakat bizim bu veri tabanını görebilmemiz için e, D B Browser'ı bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Google'da D B Browser yazıp Enter'a bastığımızda karşımıza ilk gelen sayfa S Q Lite browser nokta org sitesinin sayfası olacaktır. Burada Downloads linkine tıkladığımızda karşımıza S Q Lite Browser'ın farklı işletim sistem, sistemlerine göre sürümleri yer alıyor. Buradan bilgisayarınızın işletim sistemine uygun olan sürümü indirip, e, indirilen exe dosyasını çalıştırdığınızda kolay bir şekilde S Q Lite Browser'ı, D B Browser'ı bilgisayarınıza kurmuş olacaksınız. Bunu kapatıyorum. S Q Lite'ı bilgisayarınıza kurduktan sonra başlat düğmesine gelip D B Browser S Q Lite linkine tıkladığınızda D B Browser for S Q Lite arayüzü karşınıza çıkacaktır. İsterseniz buradan yeni bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz veri tabanına yeni tablolar ekleyebilirsiniz. Biz yeni veri tabanı oluşturulması, yeni tablo eklenmesi, eklenen tablonun içerisine sütunlar, değerler girilmesi işlemlerin hepsini Python aracılığıyla yapacağız. O yüzden bunu kapatıyorum. Hemen günlük isminde, masa üstünde günlük isminde bir klasör oluşturdum. Bu klasörün içerisinde yeni diyorum, bir metin belgesi oluşturacağım. Metin belgemin ismine günlük dedim. Uzantısını da P Y şeklinde değiştirdim. Boşluğa tıklayıp evet dediğimde karşıma Python dosyam geldi. Bu şekilde Python dosyası açabilmek için öncelikle bilgisayarınıza Python programının, e, programlama dilinin yüklü olması gerekiyor. Onu tekrardan uyaralım. Günlük nokta P Y dosyasının üzerine sağ tıklayıp Edit with IDLE dediğimizde karşımıza kodlarımızı yazabileceğimiz bir editörümüz geldi. Öncelikle gerekli kütüphanelerimizi import edelim.
From tkinter import yıldız dedim. Alt satıra geldim. Buraya import S Q Lite üç dedim. Daha sonra son import edeceğimiz e, sınıfımızda modülümüz from tkinter import message box. Şurada T yazmayı unuttum. Import message box. Alt satıra geldim. Tarih isminde bir değişken oluşturdum. Bu değişken string bir değişken olacak fakat e, içerisi boş bir ifade olacak. Henüz herhangi bir ifade atamıyorum. Daha sonra bağlantı eşittir S Q Lite üç nokta connect diyerek günlük adında bir veri tabanı oluşturuyorum. Eğer günlük adında bir veri tabanı bulunduğunuz dizin içerisinde, ki şu an ben yeni klasör e, düzeltiyorum, günlük klasörü içerisinde çalışıyorum. Bu günlük klasörü içerisinde günlük nokta D B isminde bir veri tabanı varsa o veri tabanına bağlanacak. Yoksa da bu isimde bir veri tabanı oluşturacak. Günlük nokta D B dedim. E, bulunmadığı için ve mevcut bir veri tabanı günlük D B isminde bir veri tabanı benim dizin içerisinde oluşmuş olacak. Daha sonra bir imleç oluşturuyorum. Im eşittir bağlantı nokta cursor dedim. Daha sonra oluşturmuş olduğum imlecin execute fonksiyonu yardımıyla tırnak içerisinde create table if not exists şeklinde bir ifade yazıyorum. Bu bir S Q L komutudur. Eğer veri tabanı içerisinde günlük isminde bir tablo varsa o zaman yeni tablo oluşturmaz. Eğer yoksa bu isimde bir tablo oluşturur. Ve bu tablonun içerisinde bulunan sütunları da tarih ve notlar şeklinde ayarlar. Tarih diyorum birinci sütuna. Bu sütunun veri tipinin text olduğunu söylüyorum. Ve unique diyerek bu sütuna e, bir değerden, tarih değerinden sadece bir tane girilmesini söylüyorum. Yani aynı tarihten iki tane satır olamaz. Unique diyerek bunu belirtmiş oluyorum. Notlar sütunun içerisindeki değerlerinde veri yapısının text olacağını söylüyorum. Arkasından arayüzümüzün penceresini oluşturuyorum. Pencerenin genişlik, yükseklik ayarını ve başlığını oluşturdum. Bir çerçeve oluşturuyorum. Frame aracını kullanıyorum. Çerçevemi aşağıda olacak, arayüzün aşağısında olacak şekilde side eşittir bottom dedim. Fill eşittir x diyerek de bu çerçevenin sağa ve sola doğru arayüzün e, sınırlarına kadar yayılması gerektiğini söyledim. Eğer y deseydim bu sefer yukarıya doğru boşluk bırakmayacak şekilde arayüzün tamamını kaplayacaktı. Değer bir, değer iki, değer üç şeklinde üç adet değişken tanımlıyorum. Bu değişkenlerin veri tipleri string var olacak. Bu değişkenlerin amacı spinbox içerisinde oluşan değerlerin atanacağı birer değişken olması. Aylar isminde bir değişken oluşturuyorum. İçerisine mevcut on iki ayı her birine ayrı bir değer olacak şekilde girdim. Spinbox'ımı oluşturuyorum. Birinci seçim spinbox'ımın değişken ismine seçim gün dedim. Spinbox aracını kullanıyorum. Pencere üzerinde oluşacak. birden otuz bire kadar gün sayısını belirtecek. From alt tire eşittir bir to otuz bir diyerek gün sayısını belirttik. Genişliği beş birim. İçerisinde bir fonksiyon bulunacak. Yani bu spinbox'ı seçtiğimiz zaman gün yaz isimli bir fonksiyon devreye girecek. Ve içerisine atamış olduğumuz değer, daha doğrusu örneğin spinbox'ta üçü seçtiniz. Bu sefer bu üç değeri değer bir değişkenine atanacak. Buradaki değer bir değişkenine atanacak ve bunun bir string değişken olması gerektiğini ben karşısına yazmıştım. I değiş I spinbox'ını aynı şekilde ayarladım. I spinbox'ın içerisine from ve to ifadelerini yazmadım. Bunun içerisine values diyerek değerler atadım. Şurada görmüş olduğunuz değerleri ben, e, values değişkenin argüman içerisine atadım. E, burada bir, iki, üç, dört şeklinde rakamlar ve sayılar yer almayacak. Burada görmüş olduğunuz string ifadeler bu spinbox'ın içerisinde gözükecek. Seçim yılı ayarladım. Bu da iki bin yirmiden iki bin yirmi üç olacak şekilde ayarladım. Siz istediğiniz tarihi yazabilirsiniz. Comment'ine de yıl yaz dedim. Bunun içerisine atanmış olan değer, değer üç değişkenine atanacak. Örneğin günü bir seçtiniz, ayı Eylül seçtiniz, yılı da iki bin on dokuz seçtiniz. E, bu değerlerden bir olan gün değeri değer bire, ay değeri değer ikiye, yıl değeri de değer üçe atanacak. Daha sonra bu değerleri kullanacağız. Arkasından gün, ay, yıl spinbox adını pencere üzerinde sol tarafa gelecek şekilde ayarladım. Bir çıkış düğmesi ayarlıyorum. Çıkış düğmesinin, e, pencere üzerinde oluşacak. Text'i çıkış olacak. Comment'ine pencere nokta destroy diyorum. Ekle düğmesini ayarlıyorum. Comment'i ekle. Getir düğmesini ayarladım. Ve bu düğmeleri sağ tarafa olacak şekilde pack aracı yardımıyla pencere üzerine konumlandırdım. Bir scroll bar oluşturuyorum. Scroll barımın değişken ismine dikey S B dedim. Scroll bar aracını kullanıyorum. Çerçeve üzerinde oluşacak. Bakınız. Burada bir çerçeve oluşturmuştum frame aracı yardımıyla. Bu çerçeve üzerine vertical olacak şekilde dikey bir scroll bar oluşturuyorum. Ve bu scroll bar Ee, sağ tarafta yer alacak, çerçevenin sağında yer alacak. Yukarı ve aşağı e, alanlarda, yani yukarısında ve aşağısında, tabi çerçeve içerisinde herhangi bir boşluk kalmayacak şekilde uzanacak. Bir metin kutusu oluşturuyorum. Yine çerçevenin içerisinde metin kutusunun genişliği altı yüz birim olacak. Ee, benim pencerem de zaten altı yüz birimdi genişliği. Bunu da yapmamın nedeni sağında ve solunda herhangi bir boşluk kalmasın. Yüksekliğini on beş satır olacak şekilde ayarladım. Wrap argümanı var metin kutusu içerisinde. Bu metin kutusunu gördüğünüz gibi text aracı yardımıyla oluşturmuştum. Bu text aracının sınıfın içerisinde wrap isminde bir argüman var. Bunun üç adet değeri bulunuyor. None, word bir de char değerleri vardır. Word değerini bu şekilde ayarlarsanız, wrap argümanın değerini word şeklinde ayarlarsanız bu Notepad'de örneğin sağ tarafa doğru yazdığınız sağ tarafta kelimenin e, kelimeyi bölmeden o kelimeyi alt satıra geçirir. Eğer none yazarsanız sağ tarafa yazmaya devam eder. Herhangi bir alt satıra geçme işlemi yapmaz. Char yazarsanız da kelime bütününe bakmadan son gelen karakterde hemen alt satıra geçme işlemini yapar. Y scroll command isminde bir argümanı var text aracımızın. Bu da eğer bir scroll bar oluşmuşsa bu scroll barın barı e, bu text aracına yapıştırabilmek maksadıyla bulunuyor. Y scroll command eşittir dikey sb nokta set dedim. Metin kutusu nokta pack diyerek pencere üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi dikey sb nokta config diyoruz. Yani dikey sb oluşturmuştuk scroll barı. Bunu config diyoruz. Comment'ine metin kutusu nokta yview diyorum. Yani bu scroll bar hareket ettiği zaman metin kutusuyla etkileşime geçecek. Metin kutusunun e, ekranını yukarı aşağı kaydırabilmemizi sağlayacak. Pencere nokta main loop diyerek e, ana döngüyü tamamlamış oluyoruz. Penceremizin tasarımını yaptık. Pencereyi tasarlamadan önce zaten SQLite veri tabanıyla bağlantı oluşturmuştuk. E, bu bağlantıyı da ilk önce e, bir veri tabanı oluşturarak sağladık. Arkasından içerisine bir tablo, günlük isminde bir tablo oluşturduk ve bu tablonun değerlerini, e, sütun isimlerini belirtmiştik. Şimdi sıra geldi benim e, yapmam gereken, yazmam gereken fonksiyonları oluşturmaya. Şimdi burada gördüğünüz gibi ben command eşittir getir dedim. Örneğin getir düğmesine command eşittir getir dedim. Ekle düğmesine command eşittir ekle dedim. Ben buraya kadar yazıp bir tasarım nasıl olmuş diye görmek istersem run module diyorum. Çalıştırdım ve bir hata aldım. Bu hatam şu. İçerisinde bazı commentler yazmışsın ama bu commentlerin fonksiyonları yok piyasada. Örneğin gün yaz is not defined şeklinde bir e, ifade var. Python bu konuda haklı çünkü günyaz isminde, mesela burada günyaz isminde bir e, değişken metot ismi belirtmişim ama fonksiyon ismi, böyle bir fonksiyon yok. Eğer ben bu tip durumlarda şöyle bir işlem yaparsam def gün gün yaz olacaktı. Gün yaz dedim. iki nokta pass demem gerekiyor. Pass deyip diğer metotları da örneğin ay yaz, arkasından yıl yaz, başka hangi metodum olması gerekiyor? Ekle ve getir metotları. Bunları oluşturup hemen oluşturalım. Def ay yaz diyorum. iki nokta pass dedim. Def yıl yaz, parantez açtım. Alt satıra geldim. iki nokta pass dedim. Def ekle pass diyorum ve def getir pass dedim. Şimdi e, artık gün yaz, ay yaz isimli fonksiyona tanımlı olacak. İçerisine pass yazdığım için e, bunu sadece geçecek. Yani buraya geldiği zaman buradaki pass'ın anlamı işte burayı çok karıştırma. Ben e, şu anlık buraya herhangi bir şey yazmayacağım. Sen de hata belirtme diyoruz Python'a. Bir çalıştıralım. Herhangi bir hata almadan arayüzümüz karşımıza geldi. Tabi bunlara bastığım zaman çalışmıyor çünkü sadece çıkış fonksiyonu çalışıyor. Çünkü çıkış fonksiyonunu destroy demiştik. Şimdi bunları siliyorum. Şöyle silelim. Gerekli fonksiyonlarımızı artık yazmaya başlayalım. Birinci fonksiyonumuz, ikinci fonksiyonumuz ve üçüncü fonksiyonumuz gün yaz, ay yaz ve yıl yaz. Bu fonksiyonları şu şekilde oluşturuyoruz. Gün yaz fonksiyonu çağrıldığı zaman gün değişkeni oluşacak. Gün değişkeninin değeri değer bir nokta get. Yani spinbox'tan seçim gün isimli spinbox'ın girmiş olduğu değer gördüğünüz gibi değer bir isimli değişkene atanıyordu. Ben bu değer bir isimli değişkeni get metodu yardımıyla içerisindeki değeri alıyorum. Gün isminde bir değişkene atıyorum. Ve bu gün değişmen, değişkeninin global alanda tanınabilmesi için de öncelikle global gün diyorum. Aynı işlemi ay yaz değişken e, fonksiyonunda ve yıl yaz fonksiyonunda da yapıyoruz. Sıradaki fonksiyonumuz ekle fonksiyonumuz. Ekle fonksiyonunu çağrıldığında metin isminde bir değişken oluşacak. Bakın metin isminde değişken. Bu metin değişkeninin değeri nereden gelecek? Metin kutusuna yazmış olduğumuz ifadeyi get parantez açtım bir nokta sıfır virgül end. Bu tamamını getirmek demektir.
Metin kutusuna yazmış olduğum ifadenin tamamını get deyip parantez içerisinde bir nokta sıfır virgül end dersem bütün ifadeyi getirmiş oldum ve metin değişkenini atamış oldum. Bu metin değişkeni oluşacak ve içerisine bu değer atanacak. E, tabi bu değişik, değişikliğin, e, bu metin değişkeninin global alanda e, tanınabilmesi için global anahtar kelimesini yazmam gerekiyor başlangıçta. Aynı şekilde gün, ay, yıl şeklindeki değişkenler tekrar global hale gelecek. Tarih isminde bir değişken oluşacak. Tarih değişkeninin değeri de gün değişkenin değeri artı, araya bir boşluk verdim. Ay değişkeninin değeri artı, yine boşluk ve yıl değişkeninin değeri olacaktır. Şuradaki boşluk fazla olmuş. Şurayı silelim. Bu şekilde bir tarih değişkeni oluşacak. Tarih değişkeni de global alanda tanınabilmesi için global anahtarını buraya yazmamız gerekir. Ekle fonksiyonu nasıl çalışacaktı? Ekle düğmesine bastığımızda. Ekle düğmesine bastığımızda aynı zamanda gün yaz, ay yaz ve yıl yaz isimli fonksiyonlarda da çalışması gerekiyor ki şu değerler, yani Spinbox'a atanan değerler alınabilsin. Bunu unutmamamız gerekiyor şu bölümü. Daha sonra şöyle bir işlem yapıyorum. Eğer diyorum, e, daha doğrusu eğer demiyoruz, bir try except bloğu açıyoruz. Bunu açmamızın nedeni şu. E, tarih ismindeki sütunu unique yapmıştık hatırlarsanız. Aynı tarihten bir e, değer daha girdiğimizde bize hata verecek programımız duracak. Ben burada hata yakalama işlemi yapıyorum. Try bloğu açıyorum. Try bloğun içerisinde im nokta execute diyoruz. Yani S Q L e, veri tabanımızın içerisine e, bu günlük isimli veri tabanımızın içerisindeki günlük tablosuna, daha doğrusu günlük tablosunun tarih ve notlar ismindeki sütunlarına, çünkü ben burada tarih ve notlar isminde sütunlar belirtmiştim. Bu sütunlara değerler eklenecek. Bunlara eklenecek değerleri ilk önce soru işareti dedim. Tırnaktan çıkıp eklenecek değerleri buraya yazdım. Tarih ve metin. Bu tarih işte şuradaki tarih. Metin de şuradaki oluşan metin. Bunlar girildi. Eğer ki aynı tarihse, yani daha önceden girilmiş bir tarihse, o zaman kullanıcıya e, düzeltiyorum. Daha önce girilmemiş bir tarihse, yani giriş işlemi başarılıysa kullanıcıya messagebox nokta showInfo fonksiyonu yardımıyla bir bilgi mesajı gidecek. Bu bilgi mesajının içerisinde kayıt başarıyla girildi şeklinde bir e, mesaj bulunacak. Aynı tarihse, yani farklı bir tarih değil de daha önce girilmiş bir tarihe yine bir not girilmek isteniyorsa o zaman buradan bir hata çıkacaktı. Bu hatayı bu except bloğu ile yakaladık. Kullanıcıya bir hata mesajı gönderiyoruz. Belirtilen tarihte zaten kayıt var şeklinde. Burada e, bu try except bloğu sayesinde programımız durmaktan e, kurtuluyor.
Hata almaktan ve durmaktan kurtuluyor. Daha sonra bağlantı nokta commit diyerek biz e, yaptığımız bütün insert işlemlerinin devreye girmesini sağlıyoruz. Eğer bu commit'i yapmazsak içerisine e, bu S Q Lite'da oluşturduğumuz tablonun içerisine hangi veriyi girersek girelim bunlar kayda geçmez. Hemen bunu çalıştıralım. Run module dedim. Evet, bir hata aldım. Evet, getir fonksiyonunu yapmayı unutmuşum. Bir de getir fonksiyonumuz vardı hatırlarsanız. Hemen getir fonksiyonumuzu da oluşturalım. Şöyle getir fonksiyonumuzu da şu şekilde ayarlıyoruz. Def getir dedim. İçerisine yine gün, ay, yıl ve tarih değişkenleri global halde olacak. Ee, daha sonra gün yaz, ay yaz ve yıl yaz fonksiyonları, şuradaki fonksiyonlar çalışacak. Bunlar çalışacak ki değer biri, değer iki ve değer üçü şurada görmüş olduğunuz değişkenlere atayabileyim. Daha sonra yine tarih değişkeni oluşacak. Tarih değişkenin içerisine buradaki belirttiğimiz değerler gelecek. Şurada yine bir tane boşluk fazla olmuş. Buradaki belirttiğimiz değerler gelecek. Şimdi burada bir select işlemi olacak. Im nokta execute diyorum. Select notlar, yani günlük tablosu içerisindeki notların tamamını seç. Bunlardan tarihin benim Spinbox üzerinde belirttiğim tarih olan e, satırı karşıma getir diyorum. Daha doğrusu bu satırı seç. Daha sonra veri isminde bir değişken oluşuyor. Im nokta fetch all diyerek burada filtrelediğim bilgiyi bu veri ismindeki değişkene atıyorum. Metin kutusu nokta insert diyerek de bir nokta sıfır dedim. Yani en baştan itibaren bu veri isimli değişkenin sahip olduğu değeri bu metin kutusunun içerisine yazdırılmasını istiyorum. Şimdi tekrar run module diyelim, çalıştıralım. Arayüzümüz geldi. Şimdi arayüzde ben buraya mesela altı Ocak iki bin yirmi tarihi için bir not ekleyeceğim. Şu şekilde alt satıra da geçiyorum. Buna ekle dedim. Kayıt başarıyla girildi diyor. Şimdi bu tarihteki kaydı getirmeye çalışalım. Şimdi getir düğmesine bastığımda tarihi getirmedi. Neden hata verdi? Hemen onu şuraya çıkışa basayım ben bir. Şimdi ekle düğmesinin fonksiyonu içerisinde tarih değişkeninin değerini ayarlarken şurada bir adet tırnak işareti fazla olmuş. Yani arada bir adet boşluk daha fazla yapılmış. Ben çağırma işlemi yaparken o boşluk burada olmadığı için fazla boşluk, aynı tarihi eklerken oluşturmuş olduğu tarihle getirirken çağırdığım tarih birbirine uymuyor, çakışmıyor. Şimdi bunu tekrar şöyle çalıştıralım. Arayüzüm geldi. Şimdi mesela on Ocak iki bin yirmi. Herhangi bir veri ekledim. Sonra bunu ekledim. Kayıt başarıyla girildi. Bu tarihteki veriyi getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi o tarihteki veri geldi. Buna çıkış diyorum. Bu programı kapattım. Şimdi çalışmış olduğum Üzerinde çalışmış olduğum dizin yani günlük ismindeki klasörün içerisinde bakın bir veri tabanı oluştu. Günlük nokta D B. Buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Tables'ın içerisinde günlük tablosu gözüküyor. Bunun içerisinde tarih ve notlar isminde iki adet sütun var. Browse data'ya bastığımda içerisindeki bilgileri daha net görebiliyorum. altı Ocak tarihli ve on Ocak tarihli iki adet buraya veri girilmiş. Bunu isterseniz buradaki bilgileri şöyle üzerinde sağ tıklayıp delete record diyerek buradan da silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle save diyelim. Bu işlemimiz bu kadardı. Güzel bir projeydi. Bu proje üzerinde, e, sadece ekle ve getir ve çıkış düğmeleri ayarladık. Siz isterseniz, e, SQLite ile ilgili biraz daha bilgi edinip buraya update yani güncelle düğmesi ve sil düğmesi de ekleyebilirsiniz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.